Keşke bu ev bizim olsaydı. Keşke ben hep burada yaşasaydım.
Ah, merhaba Suzancığım, nasılsın?
Ay hoş geldin Perihan teyze.
Geçiyordum, size de bir uğrayayım dedim.
İyi yapmışsın. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana.
Oturayım 5 dakika.
Otur otur.
Betüşlerin evini satın almışsınız ha. Çok sevindim. Hayırlı olsun.
Ay sağ ol, teşekkür ederim. Ay kadere bak Allah'a sen. Yani ben burada Betüş'ün yanında çalışıyorken şimdi o bizim kiracımız oldu.
Kızım, hayat böyle bir şey işte.
Öyle.
Avni Bey nasıl?
İyi çok şükür. Yani perileri görüp görmediğini kastediyorsan artık görmüyor.
Sahi mi?
Sahi. Ama bence hemen sevinme Perihan teyze. Zira kendi iradesiyle vazgeçmedi perileri görmekten. Ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Hı.
Nasıl yani?
Şöyle ki Perihan teyze pencereleri özel manzaralı kağıtlarla kaplattım. Artık dışarısı görünmüyor. <laughs> Abi de bu camlara özel kilitli bir sistem yaptırdım. Yani istese de anahtarı çevirip pencereleri açıp dışarıyı göremez. Göremiyor.
Suzan, Suzan beni tecride kapattın Suzan. Nefes alamıyorum Suzan. Tecride kapattın beni Suzan. Tecride kapattın.
Ay bir görsen Perihan teyze sinirinden kuduruyor kuduruyor.
Hay Allah. Yani, vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Yazık değil mi adamcağıza Suzan?
Aman acıma şuna Allah aşkına Perihan teyze. Müstahak ona müstahak. Ay ben ne dediysem ne yaptıysam şu perilerden vazgeçiremedim adamı, ne yapayım? Böyle böyle çaresiz kalacak. Böyle böyle normale döneceksin Avni. <laughs> Ay ben sana asıl haberi vermeyi unuttum Perihan teyze. Çilek ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Sokakta dolanan bir tane çocuğu almış eve getirmiş. Demin Firuze aradıydı da haber verdi.
Aa!
Betüş de apar topar eve gitti.
Hay Allah, ben de deminden beri laf lafa açtı, Betüş nerede diye soramadım. Şu olanlara bak sen.
Vallahi ben de çatladım meraktan. Ne yaptı acaba?
Ay iyi ki söyledim, ben de eve erken gitti, yemek hazırlığı falan yapıyor sandım.
Yok yok.
Dur dur, ben bir gidip bakayım ne alemdeler.
İyi hadi tamam oldu.
Hadi canım benim.
Hadi güle güle. Dikkat et kendine.
Hoşça kal kızım.
Güle güle.
Sağ ol canım, sağ ol. Hay Allah, hay Allah.
Hoşça kal.
Keşke gitmeseydi.
Keşke. Yani ben de o çocuğun durumuna çok üzülüyorum.
Ay, acaba babası zorla mı dilendiriyor onu? Evet.
Nereden biliyorsun?
Yani o adam elime geçmesin, mahvederim onu. Ya bir baba çocuğuna nasıl böyle bir şey yapabilir? Allah bilir onu okula bile göndermiyordur.
Ya baba, biz onu okula göndersek, biz yardım etsek.
He.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.